Başka hanımefendi? Siz efendim? Tamam efendim. Olur efendim. Süper çekirdek. Türkiye'de en iyisi efendim. Evet efendim. O
Yok ya, hanımefendi de
Tamam. Beklemeyin o zaman, ben başka isteğiniz var mı? Kasamız burada efendim, yardımcı. Tamam.
Şimdi yeni bir yıla giriyoruz. İster istemez bunun heyecanı var. Yeni bir yılı eski bir yılı geride bırakıyoruz sevinciyle, üzüntüsüyle. Halkımız da bunun kutlamak için kuru yemişsiz olmaz bu iş. Yılbaşı gecelerinin özellikle olmazsa olmazı karışıklar olsun, çekirdekler olsun, yaş meyveler olsun. Yani bir şekilde kutlanıyor yani. Şimdi kuru yemiş çeşitleri 70 liradan başlayıp 400 liraya kadar kilosu olanlar var. Değişiyor yani Antep fıstığı, fındık veya karışık çeşitlerimiz var. Lüks, özel, eko. Fiyatlar değişiyor ona göre. Herkese yani her vatandaşın bütçesine göre ürün bulunuyor. Şimdi kahve yılbaşı özelliği bir rağbet oluyor. Şekerde de renkli veya böyle özel üretim, mesela damla sakızlı gibi, kahveli gibi böyle sepetlere konulabilen veyahut masaya süs yapılabilecek şekilde çeşitlerde hareketlilik oluyor ister istemez. Şimdi kahvenin 100 gramı 24 lira. Şekerlerde lokumlama çeşitleri 30 liradan başlayıp 100 liraya kadar gidiyor paketler halinde. Önce ülkemize huzur, yeni yılın mutluluk getirmesini diliyorum. Sonra İslam alemine.
Ben karışık kuru yemiş aldım. Önce sağlık, sıhhat ülkemize, milletimize sağlıklı, sıhhatli yeni yıl, güzel bir yıl olsun. O bir klasik zaten. Yılbaşı klasiği. Onsuz olmaz. Ondan sonra biz de kendi çapımızda aldık yemeğimizi, programımızı yaptık, menümüzü oluşturduk. Kuru yemişsiz olmaz.
Ay maşallah, şuna bak ya.